Dostlarım, herkese merhabalar. Ben Süleyman Can Şimşek. Java eğitim serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bundan önceki videomuzda hashmap'leri öğrendik. Bugünün konusuysa Java'daki hashset'ler konusu. İkisinin başında da hash var diye birbiriyle karıştırmayın. İkisi de çok farklı şeyler. Hashmap'leri biz kullanırken key ve value ilişkisine dikkat ediyoruz. Hashset'lerde de bir itemin, bir elemanın unique olmasına dikkat ediyoruz. Bu iki anahtar cümlemi de unutmayın. Hashmap'lerde key ve value ilişkisi aklınıza gelecek. Hashset'lerde de her item unique olmalıdır. Birbiriyle aynı olmamalıdır cümlesini aklınıza tutmanız gerekiyor. Hashset'leri de yine burada kısaca konunun ne olduğunu anlamaya çalışalım. Uzun da bir konu değil, anlaşılırlığı da yüksek bir konu. Bunlar koleksiyonlara ait şeyler. Map, hashmap, map interface'inden türeyen bir sınıfken hashset ise koleksiyonlarda ta en başında iterable ve koleksiyonlar interface'inden türemiş bir setler altındaki aslında daha genel set diye bir yapımız var. Biz bunları konuştuk e, koleksiyonlar videomuzda. Ancak hashset ise bunların altındaki bir alt sınıf e, ve bizim unique olan itemleri tutmamıza yarıyor. Setler genellikle böyledir zaten. Aynı isimdeki şeyleri veremiyorsunuz. Peki buradaki örneğine bakalım hashsetler nasıl kullanılıyor? Kullanımları o kadar benzer ki koleksiyonlara ait bütün sınıfların kullanımları birbirine çok benzer arkadaşlar. Ve altın kuralımız burada diamond operatör içerisine verdiğimiz e, değerin referans tipinin primitif olmaması gerekiyor. Bunun bir object type olması gerekiyor. E, string bir object'tir. Ancak siz int'i yani int küçük olarak yazarsanız bu bir primitiftir. Ancak büyük integer şeklinde yazarsanız o zaman e, bir object tipi olmuş oluyor. Onun wrapper class'ı çünkü o integer aslında. Şimdi hashset'e geldik. İsmini veriyorsunuz. Daha sonra diamond operatörler içerisine referansınızı veriyorsunuz. Buna bir isim verdikten sonra her zaman olduğu gibi new keyword ile bu referansından bir obje türetmiş oluyorsunuz. Daha sonra item ekleme. Yine eleman ekliyoruz her zaman olduğu gibi. Hashset'inizi verdiniz. Bu araba isimleri tutacak bir hashset ise eğer bir küme ise cars diye bir hashset oluşturdunuz. Buna bir listeye eleman ekler gibi. Hem array listlerde hem de linked listlerde gördüğümüzün aynısı. Nokta add diyerek Volvo, B M W, Ford gibi isimleri vermişler bakın. Ve daha sonra artık bu normal bir liste tutar gibi tutuyor. Ancak bunun output'u arkadaşlar çok farklı. Mesela burada try dediğim zaman açacak mı? Bakın. Aldığımız output'a bakın. Burada bir, iki, üç, dört ve beş tane eleman var aslında. Ancak output'ta bakın dört tane var. Halbuki B M W iki kere yazılmış. Ama program onu sadece bir kez okumuş ve almış. Hem de bu ikinci okunduğu zaman almış. Bunu zaten var demiş. E, Volvo, Ford, B M W ve Mazda'yı ekrana yazdırmış olduk. Burada hashsetlerin aslında bütün kullanımı bu. Gerçekten de verdiğiniz itemlerin unique olması gerekiyor. Aynı değerde eğer iki tane objeniz varsa onlardan birini kullanıyor. Diğerlerini kullanmıyor. Sadece unique olanları bu listedeki birbirinden farklı olanları ekrana yazdırmış oluyoruz. Burayı kapatalım. Konuyu biraz daha bakalım.
E, bir itemin, bir değerin bu liste, bu e, listemiz içerisinde olup olmadığını kontrol etmek için nokta dedikten sonra contains metodunu çağırıyoruz ve bu itemin ismini veriyorsunuz. Eğer varsa bu bir boolean değer döndürüyor. Var ya da yok. Yani true ya da false bir değer döndürüyor. Remove e, bir itemi remove ediyorsunuz, kaldırıyorsunuz. Bunu yapabilirsiniz. E, clear ise bütün itemleri siliyor. O listenizi tertemiz hale getirmiş oluyor. Nokta size diyerek her zaman, bakın bunları bir önceki videolarda konuştuğumuz için aslında uzun uzadıya durmak istemiyorum. Size bir array'deki nokta length deyip o array'in e, kaç eleman olduğunu gösteriyordu. Size da size bu kaç eleman olduğunu gösteriyor. Ee, özellikle koleksiyonlarda bu şekilde kullanılıyor. Yine hashsetleri ekrana yazdırırken for each yapısını kullanabilirsiniz. Cars'ın içerisinde bir e, string i tipinde bir nesneyi gezdiriyorsunuz ve i her seferinde onun bir elemanı olmuş oluyor ve ekrana yazdırabiliyorsunuz bu sayede. Farklı tipleri de kullanabilirsiniz ancak burada dikkat etmeniz gereken, burada da zaten uyarı yapıyor. Obje tiplerini kullanmanız gerekiyor. Bu yüzden küçük integer yerine şöyle bir integer yazmanız, küçük şekilde boolean yerine böyle büyük harfle başlayan bir boolean yazmanız gerekiyor. Ve işte dilediğiniz tipi de buraya verebilirsiniz onun haricinde arkadaşlar ve kullanımı da bu şekilde. Yine biz de kendimiz yazıp biraz daha pekiştirmiş olalım. Bir hash seti oluşturmak için hash yazdıktan sonra bakın hash map'i de görüyorsunuz, hash seti de görüyorsunuz. Bu videoda hash setiyle uğraşacağız. Buraya bir tip vermeniz gerekiyor. String bir tip verelim. Yine isimleri verelim bu sefer. Eşittir diyerek new şeklinde hash setimi oluşturuyorum. Ve direkt olarak util paketi içerisinden hash seti import etmiş de oluyoruz zaten. Bu otomatikman gerçekleşiyor. İsimler nokta dediğim zaman add ile ekleme yapabiliyorum. Bir isim ekleyeceğiz. Kendi adımı ekliyorum. Kapatalım. Daha sonra bir isim daha ekleyelim. Bu sefer Simsek olsun. Burada da yine Süleyman olsun. Konuyu anlamak için. Burada da Ece olsun. Burada da Elif olsun. Şimdi ben bunu ekrana yazdıracağım için direkt olarak yine print edebiliyoruz. Bu koleksiyonlarda böyle bir özellik var. İsimleri ekrana print edeceğim. Gördüğünüz gibi e, bu Süleyman iki kere kullanılmasına rağmen, hatta iki kere yerine bir sürü Süleyman olsun burada listemizin elemanları içerisinde. Ancak setimiz oluşurken sadece Ece, Simsek, Elif ve Süleymanları içeriyor. Bunu eklemiş olmanız önemli değil. E, bu şekilde mesela bir kullanıcı I D'lerini tutacaksa eğer bu, bütün I D'ler unique'tir e, gibi düşünebilirsiniz. Her şeyin unique olması gerekiyor. Yine for e, each yapısını kullanarak burada yine string isim olsun. Burada noktalı virgül, noktalı çift noktamızı koyduktan sonra neyin içerisine gezecek bu? İsimlerin içerisinde gezecek. Daha sonra kod bloğunuzu oluşturuyorsunuz ve burada her seferinde bunun bir elemanını, isim bu elemanda ekrana yazdırabiliriz. Şurayı silelim.
For each yapımızda pekiştirmiş olalım. Gördüğünüz gibi her birini tek tek yazdırabiliyorum. Hashset'in anahtar kelimesi verdiğiniz itemlerin unique olması. Birden fazla item de verseniz o aslında birini tutuyor oluyor. Setlerin mantığı bu şekildedir genelde. Onun dışında remove etme yine aynı, size yine aynı. Burada nokta contains'i göstereceğiz. Nokta e, contains diyeceğiz. Mesela Ece var mı burada? Ama bunu string olarak yazmam gerekiyor. Bunu şöyle print edelim ekrana. Bu ne döndürüyormuş? Bunu görmenizi istiyorum çünkü. Bakın true döndürdü. Şu kısmı silebiliriz. Ece var mı? True. Ancak Ahmet bu setimizin içerisinde var mı? Bakalım. Ahmet false. Ahmet bu setimizin içerisinde yok. Konumuz bu kadar. Hem hashmap'leri hem de hashset'leri öğrenmiş oldunuz. Genel olarak koleksiyonlara baktığımız zaman hem array listleri, linked listleri göstermiş oldum. Ee, ve bir de hashmap ve hashset konularını öğrenmiş olduk. Ancak bundan sonra queue ve stack'leri de anlatmak e, belki iyi olabilir. Ancak bu veri yapılarına ait bir konu olduğu için e, bu video serimizi, özellikle ileri seviye Java video serimizi veri yapıları içerikleriyle doldurmak istemiyorum. Çünkü o ayrıca bir kursun konu başlıkları bunlar. Bu yüzden biz farklı A P I'larla uğraşacağız belki de. Yeni framework'lerle, yeni kütüphanelerle uğraşacağız bundan sonraki videomuzda. E ama genel olarak koleksiyonlar ve içerisindeki birçok önemli yapıyı da sizlere göstermiş oldum. Önemli olan da bu. Zaten ihtiyacınız oldukça siz bunları daha iyi öğrenip kullanıyor olacaksınız. Konuyu bilmek, konsepti bilmek her zaman daha iyidir, emin olun arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı da unutmayın. Belki de bunu videonun başında söylemem gerekiyor, bilmiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.